Turu Cengizciğim.
Yırttın takımlardan yalnız.
Nesne turu. Efendim?
Takımlar?
Takımlar.
Aslında hiç anlamadım.
Ya eskiden takım mı vardı ya?
Allah.
Eskiden takım mı vardı?
Hepimiz kardeşiz.
Arkanızda dönük bir şekilde takımlara ayrılır mısınız?
Tabii.
Allah'tan ayrılmış bir şekilde <laughs> Evet,
Allah'tan evet ayrılmışız.
Kim
<laughs> Çaktırmadan
ayrıldık.
mahşer, kim cümbüş sence?
ayrılmışız.
Şu üçlü mü mahşer yoksa öbür üçlü mü mahşer?
Burası mahşer, orası cümbüş.
Ee, ee.
Ne oldu?
Mahşer ve cümbüş oldu o zaman.
Mahşer mi cümbüş?
Peki.
Yes baby.
Tamam. Ee, nesneleri görelim. Evlerden neler geldi?
Ben birini gördüm. Ok gelmişti. Ok. Ama gerçek ok, ok, ok yayı.
Hemen alalım.
Oha.
Gördüm orada geçerken ellerindeydi.
O da gelsin.
Harbi ama gerçek ya tuttuğumda.
Bu ne ya? Neler gelmiş yine ya?
Hanım hanım kocanı da alıp gelseydin diye bir laf vardı ya.
Gidi kopyacı seni.
Bir dakika.
Sen ortaya oturacaksın değil mi?
Aman tanrım. Bir dakika. Sessizlik arkadaşlar.
Aa evet. Şu benim.
Ee, şu o o o da gelsin. Evet, ismini söylemeyeceğim mahsus. Hani o ahşap olan, ahşap olan o da gelsin. Ahşap olan da gelsin.
Böyle koyuyorum gençler.
Oje getireceğim, yalayacağım böyle.
Ortaya koy, tam ortaya.
Ya işte sen bu tarafa koy, sen hep ortaya koy, ben hep bu tarafa koyayım.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter.
Diyorum ki ben bu tarafa...
Tamam.
Onu da sen bana ver, ben göstermek istiyorum onu.
<laughs>
Onu evet, sen gel. Gel gel. Gönder, öne doğru gönder. Öne doğru gönder.
Oğlum yok böyle bir şey, Kızılderili şey ya. Bu ne ya?
Peki. Arkadaşlar sessizlik. Tamam. Evet arkadaşlar, oyluyoruz şimdi. İlk olarak şu nesneyi, birinci nesneyi kaldırın. Bu olsun diyenler. Tamam. Her zaman olduğu gibi sadece arkadaşları alkışladı. İkinci nesneyi görelim. Üçüncü nesnemizi görelim. Çok teşekkürler. Fatih'cim onu alayım. Seni yerine alalım. Ha bu arada hediye kazandın bir tane. Bizden bir tane kupa kazandın. Anında görüntü kupası. İzge getir onu.
Osman'dan aldı.
Mahşeri Cümbüş dönebilirsiniz. Bunu da göstermek istiyorum size. Bakın.
Hoppa.
Vay.
Bu değil tabii nesnemiz de.
Bu.
Yani
Ya ne nasıl bir
Ben de o sandım ya.
niye?
<laughs> Abi buraya getiresiye
Nasıl?
Helal olsun.
kadar neler çekti acaba?
Ya bunu nasıl getirdin? Biri sormadı mı sana?
Ana bu mu?
Güvenlik var, nasıl geçirdin bunu güvenlikten?
Konuşabilir miyim diyorsun. Bizim dilimizde konuşabiliyor musun?
Abi gördünüz mü adam bunu güvenlikten geçirmiş ya.
Uh! Konuş bakalım.
Ok ok.
Söyle.
Ok.
Konuşmayacağım. He? Anlaşıyoruz. Barış çubuğu içeceğiz seninle. Peki. Ee, evet çok da güzel, ilginç bir grup gerçekten. Kafalarında...
Bir bilsem.
Teşekkürler.
Cengiz'in biliyorsun bizim seyirci böyle işte yani.
Evet evet.
Süper, iyi yaptın.
Mahşer Cümbüş e, inceledi. İnceledi nesneyi. Arkadaşlar biraz sessiz olalım artık. Başlıyoruz çünkü. Mahşer Cümbüş nesneyi inceledi, bir pompa nesnemiz. Bakalım bu pompayı ne kadar çok değişik şekilde kullanacak Mahşer ve Cümbüş grupları.
Ortaya geçelim.
Hep beraber sayıyoruz. Sıfır demek yok.
Hanımefendi dedenize bir takma diş. Gırtlak borusu promosyonlu. Yanında gırtlak borusu da var. Beyefendi buyurun. Gırtlak borusunu da sokuyorsun.
Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek. Oo, her şeyi yer. Somun ekmeği tek ısırışta yersin yemin ederim.
Of be.
Vallahi iyi oldu dedeciğim.
Hatırla sevgili o
Ay. Ne roman. Dürürürü.
Raşa.
Raşa.
Evet, şimdi de şovumuzun en eğlenceli kısmına geldik.
Aa, yaşasın.
Ver kalını, ver kalını.
Aa, ben yapamam. Yap, yap, yap.
R'ler yok ama R'ler yok.
Ver kalını. Ee, şarkınızdan bir parça istiyoruz. Çek içine, çek içine, çek. İçine çek.
Tamam çekiyorum işte.
İçine çek.
Çekti gitti yarın desin. Çekti gitti yarın desin.
Çek içine. Çek içine, çek içine.
Ya çekiyorum. Aa, olmuş zaten. Neyle çekeceksin, neyle çekeceksin? Gerçekten. Madem müzik aletlerinden gittik. Oy Trabzon, Trabzon.
Hayda.
Adam bayılıyor. Ay ben dudak dudağa şey yapamam yalnız. Adam şey oldu.
Demek bağırsak kurdunuz var öyle mi?
Evet.
Çok başarılı.
Ten, ten yanın başını küçükken ezeceğim.
Serum değiştirme vaktiniz geldi hanımefendi.
Her gün yapmak zorunda mıyız?
Gel sana takayım.
Sabahtan akşama kadar. La bu... Bıktım sizin pasağınızdan.
Su mataramdan su falan istemeyin, vermem, tamam mı? Annem dedi ki başkasının dudağında değmişliği olmaz dedi. Benim mataram bu.
Ama başka türlü değdiriyoruz dudakları.
Allah nasıl ya?
Sen de hiç değdirmedin mi?
Devam edelim mi?
Tehlikeli olmasın da.
Pompaya doyamadık diyor seyircilerimiz abi.
Gülle atmada
<laughs> Abi açıkla.
İvan Zvanovic seksen metreye atmayı hedefliyor.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz senin kafana. Hmm, gerçekten enfes bir kokteyl.
Evet, biz yaptık.
Evet. Siz yaptık.
Sizin için şurubuyla yaptık.
Adamız da çok şeker.
Hı hı.
Ay sıranı bir.
Ben yapacağım.
Hadi be.
Evet sevgili anneler, bugün sizler için harika bir ürünümüz var. Süt veremiyor musunuz? Bebeğiniz ağlayıp duruyor mu? Fountain Prompter'la. Artık her şey daha kolay. Prompter, Prompter.
Ne oldu oğlum, çenen düştü lan. Çenen düştü.
İlerideki çadırı görüyor musunuz?
Evet.
Evet. İşte oraya doğru gideceğiz.
Çadırdan çıkan şey ne?
Ha, işte onu bir yılan olsa gerek.
Soba takmışlar çadıra, evet.
Çok iyi fikir, evet. Sen oradan ben buradan.
Tamam hadi.
Saatlerimizi ayarlayalım.
Şş, bak sana kuyruk sallıyor.
Hele arabanızın lastiği meme yapmış. Bundan şişireceğim.
Sağ olun.
Beyefendi bakın bak. Bu debriyaj, bu fren her seferinde yanlış başlıyorsun. Bir daha deneyin. Evet, boşa alın vitesi. Beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi? Evet hanımlar, haydi bakalım kalkın. Harika.
Onu geç.
Abi saç ektirdim ama hepsini aynı yere ekmişler ya. Hepsi aynı yerde. Denkleri kapatın.
Neo, şimdi gerçek dünyaya gireceksin. Bu biraz canını acıtabilir.
Ya arkadaş hapları da verdiğin zaman.
Tamam, korkma. Şimdi sana tekvando yüklüyorum.
Tekvando yüklesen tekvando.
Ver, ver. Kabloyu ver kabloyu.
Ya amca birazcık daha içine dondurma koysan ya böyle hiç tadı çıkmıyor.
Açlığa alışacaksın.
Sıra bende mi? Lan siz niye bu kadar komiksiniz?
She's got it. You baby, she's got it.